Dışarıyı gözetlemek için.
Karatay Belediyesi'nin Doğuş Mahallesi'ne kazandırdığı Karatay Kültür ve Sanat Akademisi'nde iki bin yirmi üç yaz dönemi tamamlandı. yedi on dört yaş aralığındaki altı yüz elli çocuk ve genç sekiz hafta boyunca akademide teorik ve uygulamalı olarak eğitimler aldı. Çocuklar ahşap, çini, müzik, resim, drama, akıl ve zeka, yabancı dille bilişim atölyesi gibi on bir farklı atölyede kendilerini ve yeteneklerini geliştirdi. Karatay Kültür ve Sanat Akademisi böylece çocukların ve gençlerin hayal dünyalarını kolayca sergileyip, görsel, duygusal ve bilişsel becerilerini geliştirerek içlerindeki yeteneklerini de keşfetmesine neden oldu. Geleceğe yatırım yapmayı sürdürdüklerini belirten Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, akademi sayesinde çocuk ve gençlerimizin sosyalleşmesine ve yetenekleri olduğuna inandıkları alanlarda kendilerini geliştirmelerine katkı sağlamış olduk. Çocuklarımız yaklaşık iki ay boyunca hem eğlendi hem de öğrendiler. Bu vesileyle eğitimlerini başarıyla tamamlayan tüm çocuklarımızı kutluyorum. Yavrularımızı geleceğe hazırlayan tüm hocalarımıza ve akademi görevlileriyle çalışanlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Röportaj mı? Bizimle mi? E tabii ki bizimle. Başka kiminle olacak? Ama nasıl olacak?
Öğrenciler de Karatay Kültür ve Sanat Akademisi'ni ilçeye kazandırdığı için ve akademide verilen eğitimler dolayısıyla Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'ya ve hocalarına ayrıca teşekkür etti.
Burayı çok seviyorum.
Burada arkadaşlarım tabak yapıyorlar ve çok mutluyuz. Öğretmenimiz de çok iyi. Hepinizin buraya gelmesini tavsiye ederim.
Biz burada çok eğleniyoruz. Üstelik çok güzel aktiviteler de yapıyoruz.
Greetings, I am Hasan. I am learning English in Karatay Culture and Art Academy. I really great time here and waiting everyone.
Bu olanakları bize sağladığı için Karatay Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.